Merhaba kardeşler, We Are the Saints'ten Mike. Rab'den gelen başka bir mesajım var. Herkesin iyice anladığından emin olmak istiyorum. Ses kalitesi maalesef pek iyi değil. Üzgünüm. Son birkaç haftadır çok şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor. Ve Rab mesajın duyurulmasını şu an istiyor. Bu yüzden olabildiğince itaatkar olmaya çalışıyorum. Tekrar özür dilerim. Bu yüzden hemen konuya giriyorum ve sözü fazla uzatmayacağım. Rabbim, dua ediyorum ki bu sözler senin sözlerin olsun. Benim değil, tüm yücelik sana aittir. Ben bundan pay çıkarmıyorum. Tüm yücelik senindir Rabbim. Ben sadece itaat ediyorum ve bunu duyan herkese bereket getirmesini diliyorum. Senin adınla İsa ve bereketli olmasını diliyorum. Gören göz, duyan kulak işitecek. İsa'yı tanımıyorsanız Rab İsa'nın adıyla kurtuluşunu göstersin. Bu videoya denk gelmeniz tesadüf değil. Bu kanala, Rabbin kanalına veya bu videoya denk gelmeniz de öyle. Hemen konuya giriyorum. Oğlum, bu sözleri yaz. Büyük bir şey yaklaşıyor. Korkmayın, çünkü sizin için hazırlık yaptım. Sizin için sığınağımı inşa ettim. Kanatlarımın altında barınak bulacaksınız. Evinizin etrafına manevi bir kalkan hazırladım. Bu ruhanidir ve sizi korumaları için meleklerimi görevlendirdim. Bundan daha önce bahsetmedim mi? Bu yüzden güçlü ve cesur olun, çünkü ben sizinleyim. Göksel işaretler üzerinize gelmek üzere. Bunda benim elim var. Ben izin vermedikçe hiçbir şey olmaz. Pelin otu yaklaşıyor. Onlar söyledikleri kişi değiller. Onlar düşmüş melekler. Onlara inanmayın. Vahiyde yazıldığı gibi ben sizin Mesih'inizim, ben sizin Tanrınızım, ben sizin kurtuluşunuzum. Kendi yüceliğini arayan hiç kimseye güvenmeyin. Yücelik bana aittir. Tüm insanlık için ağır bir bedel ödedim ve yine öderdim. Birçoğunuz bu duruma hazırlandı. Ben uykunuzda sizi alıp eğitiyor, hazırlıyordum. Hazır hale gelmeniz için sürekli olarak güçlendiriliyorsunuz. Şimdi çıkın ve benim mesajımı yayın, boruyu çalın. Alarmı çalın, zira Rabbin günü üzerinize gece bir hırsız gibi ve hiç tahmin etmediğiniz bir anda gelecek. Ben sizinle beraberim, Rabbiniz ve kurtarıcınız. Vakit yaklaştı. Geliyorum. Yeshua Hamashiach, mesaj bitti, açıklamaya ekleyeceğim. Bununla ilgili kutsal metni ekleyeceğim ve umarım dışarıdaki birilerine bereket olur. Tanrı sizi korusun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Shalom.